Kıymetli gönül dostları, hepinizi saygıyla, sevgiyle ve hürmetle selamlıyorum. Allah nasip ederse bugün Asr-ı Saadet'ten Günümüze programında bir alt bölüm ve başlık olarak Efendimiz ve sahabelerin ticaretini inceliyorduk biliyorsunuz. Ve bugün onun inşallah üçüncü bölümüyle beraberiz. Geçen haftayı çok kısa bir hatırlayalım ilk iki bölümünü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin öncelikle birinci bölümde hatırlayacaksınız. Şam'a yaptığı iki seferden, Yemen'e yaptığı seferden, Körfez ülkelerine yapmış olduğu seferlerden tarih kitaplarından öğrendiğimiz bilgiler muvacehesinde kısaca bahsetmiştik. Onun arkasından Mekke'deki ticaretten bahsetmiştik. Mekke'nin iki temel gelir kaynağının olduğunu anlatmıştık ki bunlardan bir tanesi inanç turizmi diyeceğimiz bir gelir kaynağı ki ayrıntılarıyla bahsettik, hatırlayacaksınız. Diğer ise, diğeri ise biliyorsunuz e, ticaret demiştik. Ve Kur'an-ı Kerim'de Kureyş suresinde li-ilafi Kureyş diye bahsedildi. Yani hani başlayan ayet-i kerimede, daha doğrusu surede Kureyş'e Allah'ın ilaf müessesesini, yani ticaret için yola çıkma, kervanlar yürütme müessesesini Allah'ın Kureyş'e bir nimet olarak verdiğinden bahseder bu ayetler, bu sure demiştik. Ve Mekke'nin o günkü sosyolojik yapısına da değinmiştik. Yaklaşık olarak on bin nüfusunun olduğundan ve Kureyş kavramının ise yani nereden geldiğini esasen Mekke'de yaşayan kabilelerin bütününe esasen bir yönüyle Kureyş denildiğinden bahsetmiştik. Evet, Kureyş açısından, özellikle Mekke açısından ticaret o kadar önemlidir ki adeta bir varlık yokluk mücadelesidir. Yani ticaret olmadığı zaman o ekim bitmez vadide, ki Kur'an böyle diyor, ekim bitmez vadide insanların başka geçim kaynağı yoktur. Mesela Medine gibi değildir. Medine birazcık daha sulaktır. Medine'de hurma yetişir. Yani hiçbir şey yapmasalar hurmayla tagaddi edebilirler. Allah hurmaya da öyle bir şey vermiş. Yani hurmayla, suyla bir insan tagaddi edebilir. İnsan vücudunun ihtiyaç duyduğu bütün vitaminlerin hurmada olduğu, yaklaşık olarak olduğu söylenir. Dolayısıyla hayvancılık, yani onların tabiriyle çitle çubukla da uğraşırlardı onlar.
Dolayısıyla Mekke'de daha çok ticaret, Medine'de ise daha çok tarım, hayvancılık vardı. Birazdan bahsedeceğim bundan. Fakat tabii Medine'de sadece hayvancılık yoktu, sadece çiftçilik yoktu. Elbette ticaret de vardı ve bunu Yahudiler yapıyorlardı. Birazdan bahsedeceğim. E, fakat e, Medine'deki e, ticarete geçmeden önce hatırlayacaksınız geçen hafta Mekke ve Medine'deki ticareti anlatacağımızı söylemiştik ama yetişmemişti. Süremiz e, buna el vermemişti. E, dolayısıyla Mekke'deki ticareti, ticari yapıyı, ticari hayatı, e, oradaki cari olan mallar, sektörlerden bahsetmiştik. E, bugün de Medine'yi anlatacağım fakat Medine'yi anlatmaya geçmeden önce özellikle e, Arabistan o günkü Arap Yarımadası açısından, sadece Arap Yarımadası değil, o günkü dünya konjüktürü açısından çok çok önemli Medine'den Mekke'ye kadar, Mekke-Medine arasında kurulan panayırlardan bir iki cümleyle bahsetmeyi düşünüyorum. Panayır, yani bugünkü tabirle yaklaşık olarak Almancası aklıma geldi Messe, Türkçesi itibariyle de fuarlar diyebiliriz yaklaşık olarak. Bugün e, bu yayın Almanya'dan yapıldığı için söylüyorum. Mesela Almanya hakikaten tam bir fuarlar devletidir yani öyle. E, dünyanın en meşhur fuarları, bilişim fuarından tutun da dünyanın en büyük fuarı mesela kitap fuarı Frankfurt'ta olur. E, yaklaşık olarak ben panayır dediğim zaman aklınıza kurulan çok büyük pazarlar ve e, bugün yaklaşık olarak yani birebir aynısı olmasa bile e, aklınıza fuarları getirebilirsiniz. Öyle bir e, mukarene yapabilirsiniz. Evet, yani on altı on yedi büyük pazar ve panayırdan bahsediyor Siyer ve Megazi yazarları. E, fakat bunların en meşhur dört tanesinden ben e, kısa notlar halinde bahsedeceğim. Ki Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem e, siyerinde de bunlar geçiyor e, kıymetli dinleyiciler. E, mesela bir Zülmecenne deyince hemen aklınıza mutlaka bir şey gelir. Zülmecaz deyince de aklınıza hemen bir şeyler gelir ki hatıralarından kısa kısa bahsedeceğim. Ukaz panayırı deyince aklınıza hemen Kus bin Said'e gelecektir ki birazdan bahsedeceğim. Bir de Dumetül Cendel denilen e, dört büyük, Allah nasip ederse inşallah Teala fuardan size bahsedeceğim. Yani fuar dedim, dilim sürçmedi. Yani panayırdan bahsedeceğim. Bunlardan ilki, yani hicri takvime göre diyelim, isterseniz daha doğrusu Arapların o gün kullandığı takvime göre ilki e, Zulmecez panayırıdır. E, Zulmecez panayırı Arafat'a çok yakın e, ki yaklaşık olarak şöyle söyleyeyim, yani bir iki kilometre mesafede ama Arafat'ın sınırları içerisinde olmayan, gidenler bilirler. Arafat'ın Mekke'ye uzaklığı yirmi sekiz kilometredir. Yani Arafat alan olarak Mekke'nin yirmi sekiz kilometre güneydoğusuna düşer. İşte o Arafat'ın hemen yakınlarında Kevkep denilen, ki Kevkep işte yıldız manasına da gelir biliyorsunuz. Kevkep denilen bir yerde Zilhicce'nin birinde kurulurdu ve sekizine kadar bu panayır devam ederdi. Dikkat ederseniz panayırlarda bir disiplin var. Nerede kurulacak, kaç gün kalacak, kimler katılacak? Esasen bunların kaydı, küreği hepsi Araplar tarafından tutulurdu. E, Mekke açısından, özellikle Mekke ticari e, hayatı açısından ve oradaki ticaretin canlılığı açısından bu Kevkep'te, yani Arafat yakınlarında kurulan e, bu Zül-Mecez panayırı esasen çok çok önemlidir. E, panayırlarla alakalı bu e, kısa bilgileri verirken bir taraftan da e, şunu e, hatırımızda tutmamız uygun olur. Bu panayırlarda sadece mal mübadelesi, bir takım e, ticari anlaşmalar yapılmazdı. E, bu panayırlarda çok ilginçtir. Mesela suçlu olanlar varsa ve bulunamıyorsa bunlar ilan edilir, aranırdı mesela. Bu panayırlarda mesela e, özellikle yani Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem o geldiği dönemde, Nebi olarak, peygamber olarak geldiği dönemde İslam'ın ışığının Mekke rahmine düştüğü günlerde biliyorsunuz belagatta Araplar çok ilerli, ileriydi. İcazlı konuşmada bir yönüyle çok ileriydiler. E, hitabet sanatında çok ileriydiler. Şiirde çok ileriydiler. Dolayısıyla e, yani o panayırlar adeta e, bir takım malların mübadelesinin yapıldığı, ticaretin yapıldığı, bir takım anlaşmaların yapıldığı e, e, fuar olmaktan, e, bir alan olmaktan çıkar. Adeta kültürel faaliyetlerin de olduğu bir sahneye dönüşür. Mesela çıkar bir şair, şiir okur. Çağrı filminin hemen başında hatırlayacaksınız vardır bu. Yani çıkar şairler şiirlerini okurlar. Ondan sonra onlara bir takım ödüller verilir. Hatta hatırlayacaksınız, belki bu panayırlarda yapılıyordu, bilmiyoruz biz. Her sene yani şiirin Oscar'ları adeta seçilir. Yani o sene yazılmış olan, meşhur şairler tarafından yazılmış olan şiirler esasen bir yarışmaya katılırlar. O yarışmada en güzel yedi şiir e, seçilir ve Muallakat-ı Sab'a, yani yedi e, o meşhur, daha doğrusu yedi güzel, yedi muhteşem şiir olarak da Kabe'nin duvarına bu asılırdı. Derler ki Lebit daha sonra Müslüman olmuştu. Mevzumuzla alakası yok ama Lebit'in her sene mutlaka bir şiiri orada olurdu. Hazreti Ömer bir gün bir savaşta Lebit'i bir er olarak savaşırken görünce Lebit değil misin sen bir şiir söyle deyince o da ne diyecektir? Bakara ve Ali İmran'ı öğrendikten sonra şiir söylemeyi ve yazmayı bıraktım diyecektir.
Evet, yani e, bu panayırlar esasen bir taraftan dediğim gibi ticaretin canlılığı, bir taraftan da esasen kültürel faaliyetlerin olduğu, tarihlerin e, esasen tarihi nesillerine aktardıkları adeta bir kültürel şölene de dönüşürdü. Zulmecaz dediğim gibi Mekke civarlarında kurulan bir fuardı, bir panayırdı, ticaretin canlılığı e, burada bir yönüyle sağlanırdı. Diğer bir ise Zulmecenne, Zulmecenne diye tarihe geçmiş olan, yani o dönem Araplarının işte cinlerin de çok olduğu bir alan olmasından dolayı mecenne, cinli veya işte cinlenmiş manasına gelen bir tabirle bu bölgeyi anarlardı. Bu da Mekke'ye yaklaşık olarak yani on iki kilometre mesafede Merruz Zehran denilen bir bölgede kurulurdu ki yani işte tabiri caizse Zülmecaz panayırı biter bitmez yani insanlar tasını, tarağını, işte platformlarını diyelim, çadırlarını ondan sonra toplarlar ve direkt hemen Zulmecenne'ye giderlerdi. Araları yaklaşık olarak on kilometre mesafedir. Yani üç beş saatlik yürüyerek bir mesafe. Bu sefer oraya kurarlar bütün tezgahlarını. Bu da yaklaşık olarak sekiz gün kadar devam eder. Diğer bir diğer bir meşhur panayır ise, tekrar ediyorum, bunlar ticari hayatı Efendimizin siyerini anlama açısından da çok önemli. Birazdan değineceğim. Ukaz panayırı. Ukaz panayırı da yani Nahle'de, Mina'ya yakın. E, gidenler bilirler, Mina deyince aklınıza hemen cemarat gelmesi lazım. Cemarat deyince de akla şeytan taşlama. Yani haccın esasen vaciplerinden birisi olan e, işte o şeytan taşlama Mina Vadisi'nde oluyor ki Mina Vadisi'nin bittiği yerde zaten hemen Mekke başlar biliyorsunuz. İşte o Mina Vadisi'ne paralel, yani yaklaşık oraya çok yakın olan Nahle denilen bir yerde bu panayır kurulurdu. Zilkade'nin, yani Zilkade ayının hemen başında kurulurdu. Bu biraz daha uzun sürerdi. Zülmecenne ve Zülmecaz'a göre yaklaşık olarak yirmi gün sürerdi. Hatırlayacaksınız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de bir gün e, Zül, e, özür diliyorum, Ukaz panayırında Kus bin Saide hem şair hem kahindir biliyorsunuz. Esasen kahin deyince aklınıza yani şey gelmesin, yani kötü bir şey gelmesin. Kus bin Saide Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem gelmeden önce Efendimizin de belki olduğu ortamda, Allah göstermeyince göstermez, bir şiir okumuştu. Geliyor gelmekte olan, Yaklaşıyor, yaklaşmakta olan diye esasen ne yapmıştı? Ee, bir şiir okumuştu. Efendimiz yıllar sonra diyecektir ki, yani bu şiiri ezberden bana okuyacak var mı deyince hatırlayacaksınız. Hazreti Ebu Bekir bu şiiri, yani Efendimizin, Kus bin Saide'nin Efendimizin nübüvvetinden çok önce söylemiş olduğu bu şiiri ne yapacaktır? Söyleyecektir. Demek ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem belki ticaret için, yani henüz e, peygamberlik kendisine verilmeden önce, dikkat buyurursanız, belki Hazreti Hatice annemizin mallarını satma adına bu panayırlara gittiğini, bu panayırları tanıdığını, bu panayırlardaki kültürel faaliyetlerin ve ticari faaliyetlerin ne olduğunu bildiğini biliyoruz. Neden? Kus bin Saide'nin şiirini de dinlediğini biliyoruz. Ben bir şiir dinlemiştim, okuyacak var mı diye sormasından esasen biz bunu anlıyoruz. İşte benzer bir şey de Medine yakınlarında kurulan, özellikle Nebati Devleti'nin, yani böyle hani oraya yakın bir yerde kurulan, Medine'nin de kuzeyinde, yani Mekke'ye yaklaşık altı yüz kilometre mesafede kurulan bir şey de var. Dumetül Cendel diye geçen bir panayır daha var. Bu panayırlar kıymetli dinleyiciler, dediğim gibi yani bir taraftan ticari hayat, bir taraftan da kültürel hayat, bir taraftan da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hem nübüvvetinden önce hem de nübüvvetinden sonra çok çok önemli yerleri var siyer tarihinde, insanlık tarihinde. Neden? Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvetinden önce oraya Hazreti Hatice annemizin kendi malları da diyebiliriz buna. Çünkü biliyorsunuz Efendimiz evlendikten sonra on beş yıl kadar ticaretle meşgul olduğunu söyleyebiliriz çok rahatlıkla. Demek ki buralara geliyor ve biliyor. İkincisi de nübüvvetinden sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik kendisine verilmesinden sonra artık ticaretle uğraşmamıştır. Bunu bilmemiz gerekiyor. O nübüvvetin ağır yükünden dolayı. Hatta o on yıl boyunca Hazreti Hatice annemiz de peygamberliğinden sonra on yıl daha evli kaldı. Hazreti Hatice annemiz biliyorsunuz vefat ettiğinde kefen parasını da başkasından ödünç aldığını biz rivayetlerde okuyoruz. Demek ki Hazreti Hatice annemiz bütün servetini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kazansın diye, daha doğrusu özür diliyorum, davasını anlatsın diye kazandığı malların tamamını Allah Resulü, yani o yolda o davasını anlatırken adeta yürüsün diye, ayağına bir taş değmesin diye kaldırım taşları gibi Allah Resulü'nün yollarına döşemiştir Hazreti Hatice annemiz. Allah hepimizi şefaatine nail eylesin inşallah Teala. Dolayısıyla nübüvvetinden sonra da Allah Resulü gidiyor. Hatırlayacaksınız özellikle Taif dönüşünden sonra yaklaşık olarak yani bir üç yıllık süre içerisinde bu panayırlara gidiyor.
Ama bu sefer Hazreti Ali'yi, Hazreti Ebubekir'i yanına alarak dinini, davasını anlatmak üzere gidiyor. Bunun da tedbirlerini alıyor Ebu Leheb. Mesela Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir yere gidip de bir çadırda bir şey anlatınca hemen peşinden gidiyor. Ne anlattı size? O bizim delimiz diyor. Benim yeğenim. Ben bile inanmıyorum. Siz niye inanıyorsunuz gibi. Niye inanacaksınız gibi hemen arkasından adeta bir radyasyon yayıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu panayırlarla alakalı, gittiği panayırlarda dinini, davasını anlattığı bu panayırlarla ilgili konumuz bu olmadığı için, yani tebliğ değil ticareti anlattığımız için şu an itibariyle sadece bu panayırlarla alakalı kısmına değinip geçiyorum. Dolayısıyla hani hatırlayacaksınız, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gittiğinde de belki umre için gelen, belki de yani hem umre hem de ticaret için gelen Medine'den altı kişiyle Mina'da, o Nahle'de karşılaşacak ve arkasından onlara dinini anlatacak ve onlar da Müslüman olacaktır. Kim o grubun başındaki? Esad İbni Zürare. O grup nereden? Medine'den. Yani Minel Medine. Medine'den geliyorlar. İçinde kim var? Ebu'l Haysem'in Teyyihanilerin de olduğu bir grup. Daha sonra bunlar gidecek. Ertesi sene on bir kişi gelecekler. Birinci Akabe biatı olacak. Mina'da yine. Akabe'de. Arkasından Hazreti Musab'ı götürecekler. Ve Hazreti Musab e, orada öyle güzel işler yapacak ki Medine'de, ki birazdan Medine'ye gideceğiz. Ve sonra yetmiş iki kişiyi Allah Resulüne getirecek ve ikinci Akabe biatı olacak. Dikkat ederseniz bunun çekirdeği de esasen böyle bir panayırda atılmıştı. Ama Efendimizin ticaretine bakan yönüyle ikinci derecede bir yönüyle önemli bir konu bu. Dolayısıyla tekrar biz ticarete dönecek olursak işte bu panayırlardan başka bir de e, çok kısa e, Medine hayatına e, özellikle Medine'ye değineceğim. Ama ilerleyen bölümlerde Medine'deki ticari hayat bizi çok yakından alakadar edecek. Çünkü İslam ticaret hukuku oluşması tamamen muamelat kısmı dediğimiz kısım Medine'de olacağından dolayı zaten Medine'de çok vakit geçireceğiz. Ama Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem o geldiği dönemdeki Medine'deki ticari hayata müsaade ederseniz yani kısaca değinelim. Efendimiz'den önce, yani Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicret etmesinden önce Medine'nin ismi Yesrib idi. İki rivayet var. Bir, oraya ilk yerleşen şahsın Yesrib isimli birisi olmasından kaynaklanıyor deniliyor. İkincisi de biraz nasibi kesik manasına geliyor. Yani çok böyle olumlu bir ismi olmadığı için, yani pozitif çağrışımlar yaptırmadığı için belki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem oranın ismini geldiği zaman Tabe, Taybe, daha sonra Medine-i Münevvere. Medine biliyorsunuz şehir demek, yani e, city tam manası itibariyle diyelim. Medine-i Münevvere e, de Münevvere'yi de çoğu zaman söylemeyiz ve Medine yani şehir manasına gelir. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ismini bu şekilde e, değiştirmişti, Tabe koymuştu. Allah Resulü geldiğinde e, Mekke'den Medine'ye hicret ettiğinde ki konu başlığımız Mekke ve Medine'deki ticari hayat. Neden Mekke ve Medine'deki ticari hayat önemli? E, çünkü Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem ticarete koymuş olduğu kurallar, kaideler, ahlak, edep, hukuk e, bunlara değinirken yani işin altyapısını bilmemiz, yani o coğrafyayı bilmemiz, o sosyolojiyi bilmemiz, o ticari yaşantıyı bilmemiz önemlidir diye düşünüyorum. Dolayısıyla Medine'ye geldiğinde sekiz bin beş yüz nüfusu var Medine'nin yaklaşık olarak ama bunun dört bin beş yüz yani yüzde elli elli beşi yaklaşık olarak Yahudi. Zaten Medine bir Yahudi şehri kıymetli dinleyiciler. Ee, Yahudilerin yaşadığı bir şehir. Ya diyeceksiniz ki nerede, yani Mekke nere, Medine nere? Biliyorsunuz Medine, Mekke'nin dört yüz elli kilometre kuzeyine düşen bir e, şehirdir. Ve rivayetlerde Hazreti Musa haccını Mekke'de yapıp dönerken Medine'den geçiyor ve Medine'de e, o gün yerleşim alanı değil orası, o gaybin gözüyle ahir zaman nebisi memleketinden çıkarıldığı zaman buraya yerleşecek diyor. Bir nebi bunu haber veriyor. Hemen oradan birkaç klan, birkaç aile biz kalıp onu bekleyelim diyorlar. Ne zaman geleceğini Allahu alem, Allah bilir. Onlar beklemeye başlıyorlar. Esasen şöyle diyelim mi? Medine Allah Resulü'nü beklemek niyetiyle kurulan bir şehirdir. Yine Medine'nin kurulmasında Allah Resulü'nün intizarı vardır. Allah Resulü'nün beklenmesi vardır. Yine Allah Resulü vardır sallallahu aleyhi ve sellem. Allah hepimizi şefaatine nail eylesin. Dolayısıyla onlar çoğalacaklar ve üç büyük kabile haline gelecekler Yahudiler orada. Beni Kaynuka, Beni Kurayza ve Beni Nadir. Ve Medine'nin sosyolojisine adeta, toplum hayatına, ekonomisine, ticaretine tamamen bu üç kabile bir yönüyle hakimdir. Ee, işte tarımdan tutun ticarete kadar, ee, işte diyelim silah ticaretinden tutun da işte develere kadar, oradan kuyumculuğa kadar birazdan kısa kısa bahsedeceğim. Mesela <clears throat> örnek veriyorum, Beni Kaynuka e, ki e, o gün itibariyle e, yaklaşık olarak işte Medine nüfusunun yüzde yirmi yirmi beşini teşkil eden bu kabile, yani bu Yahudi kabilesi, e, bu büyük aile kuyumculukla, tefecilikle, menkul değerler ve para borsası. Yani esasen borsa bir yönüyle e, Yahudilerin, Yahudilerde de borsa Beni Kaynuka Yahudilerine aitti. Yani Allah Resulü'nün ilk Medine'ye adım attığındaki ticari fotoğrafı çekildi çekiyoruz ama ayrıntılarıyla ileriki bölümlerde bunlara değineceğiz. Mesela Beni Nadir yine e, şu kadar, şunu da söyleyelim. E, tabii e, yani e, sekiz bin beş yüzlük nüfusun dört bin beş yüzü Yahudi ama kalan kısmı Evs, Hazreç ve diğer etkin gruplar, etki, şeylerden oluşuyor, etnik gruplardan oluşuyor. Bunu da söyleyeyim, Evs ve Hazreç de üç bine yakın nüfusu var. Allah Resulü'nün gelmesiyle bunlar Müslüman olacak biliyorsunuz. Birinin başında, Evs'in başında Hazreti Sa'd İbni Muaz, Hazreç'in başında ise Sa'd İbni Ubade vardır veya tersi de olabilir. Ee, yani iki büyük Sa'd vardır Ensar'da. Beni Nadir ise daha çok tarım, e, ağırlık olarak yani ihracat yapacak kadar e, hurma üretirler. Yani Beni Nadir ise, Beni Nadir veya Beni Nadir ise daha çok ticaret, hurma, hurma yetiştiriciliği gibi e, şeylerle uğraşırlardı. Hurma bugün itibariyle bile Suudi Arabistan'ın ticari hayatını canlı tutan çok önemli bir e, tahıldır, önemli bir bitkidir diyelim. E, çok ciddi bir önem vardır bugün bile. E, diye ise Beni Kurayza daha çok deri işlemesi. Yani deri derken sadece hani deveyi kestik ortaya öyle değil. Ya deri ürünleri, yani elbiseden tutun da çantaya kadar, çizmeye kadar, ayakkabıya kadar, yani bu sektörde esasen ne yapmışlardı? Kendilerini geliştirmişlerdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem zaten e, gelir gelmez biliyorsunuz Medine'ye girmeden yaklaşık olarak e, diyeyim e, Kuba'da ki beş kilometre mesafede, o zaman bir köydü orası, bir kariye idi. Orada yaklaşık olarak bir altı gün kalacak ve arkasından Beytül Uzzab denilen bir evde geceleri Kulsum bin Hidm'in bahçesinde, e, gündüzleri ise Beytül Uzzab bekarların kaldığı dinini öğrenmek için, ki bugünkü evlerimize benzetebilirsiniz, hiçbir sakıncası yok. Bekarların kaldığı o evde Allah Resulü toplantılar yaptı ve Medine'yi tanımaya çalıştı. Kim altta, kim üstte, kimin sözü geçiyor. Hatta mesela orada o gün sorduğu, belki o toplantı esnasında e, görüştükleri gündem maddelerden bir tanesi de esasen ne idi? Yani Medine piyasası, yani Medine pazarı kimin elinde? Bu Medine pazarından uzun bahsedeceğiz. Allah Resulü'nün Medine geldiği zaman kurduğu pazardan da bahsedeceğiz. Orada üç tane büyük e, pazar vardı. Bunlardan da bahsedeceğiz ki e, bunlar hakikaten de ticaretin anlaşılması açısından çok çok önemli. Yani mesela orada e, Baki Zübeyir'den de bahsedeceğiz e, ki Yahudilerin kurduğu pazarlardı. Mal mübadelesi genellikle hep burada gerçekleşirdi. Dolayısıyla e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem esasen bir lider olarak, bir yönüyle bir devlet başkanı olarak, bir yönüyle Medine'deki etnik grupları bir araya getirip öncelikle sosyal hayata bir çeki düzen verme adına, öncelikle tabii en önce Müslümanları kardeşlerine muakat yaptı. Önce Müslümanlar arasındaki birliği sağladı. Onun arkasından Medine vesikasıyla Medine'deki bütün etnik grupları bir araya getirerek onlarla bir anayasa imzaladı tabiri caizse. Yani anayasa da diye diyor bazı İslam hukukçuları, bazıları da şehir sözleşmesidir. Önemli değil. Yani dağınık halde bulunan birbiriyle mücadele eden Yahudilerinden tut da Evsine, Hazreç'ine kadar bunların hepsini bir araya getirerek bir yazılı şehir sözleşmesi ortaya koydu. O sosyal birliği de sağladıktan sonra bu sefer döndü. Adeta bir sömürü sistemi haline getirdikleri Yahudilerin tekelleştikleri o Medine e, ticaretine de Allah Resulü Aleyhisselam'ın verdiği kararlarla çok ciddi katkıları olmuştur. Belki bu bir sonraki sohbetin, daha sonraki sohbetlerin e, konusu ama Medine'yi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem adeta o sosyal birliği sağladıktan sonra uluslararası ticarete açtığını da söyleyebiliriz. Ticarete birçok kuralları getirdiğini söyleyebiliriz. Bundan sonraki derslerimizde inşallah bu şekilde kaldığımız yerden devam etmeye gayret göstereceğiz diyor. Bu haftalıkta sohbeti burada bitiriyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.